İndirimde bugün kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle on altı Şubat Salı BİM indirimlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk ürünle başlayalım. Philips marka Air Fryer altı bin yüz doksan dokuz T L. T C L marka kırk üç inç akıllı televizyon sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Air Fryer cam yağ spreyi iki yüz mililitre yetmiş beş lira. Dijitsu'dan dört K akıllı televizyon on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Senna marka kırk üç inç Full H D Android televizyon altı bin iki yüz doksan dokuz T L. Arnica'dan Tesla Plus toz torbası süpürge dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arnica'dan iki yüz yirmi volt köpüklü otomatik tüp kahve makinesi dokuz yüz doksan dokuz T L. Alfa Romeo'dan katlanabilir elektrikli bisiklet on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Casper marka akıllı cep telefonu yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kumtel'den çift cam davlumbazlı beyaz turbo ankastre set altı bin beş yüz lira. Işıklı alevli hava nemlendirici fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. üç basamaklı merdiven dört yüz doksan dokuz lira. Kumtel'den beyaz cam set üstü ocak bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Limilos'tan altmış sit katlanır masa dijital baskı dört yüz doksan dokuz lira. K-Smart marka dört çekmeceli derin dondurucu beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Buzdolabı organizeri dik sepet kırk beş lira. Şeffaf sepet elli beş lira. Süzgeçli kesim panosu otuz dört elli. Toprak güveç tencere altmış beş lira. Cook with Love'dan tekli silikonlu bambu mutfak aletleri yetmiş dokuz lira. Desenli ketçap ve mayonez şişesi on yedi elli. Silikon tutacak ve nihale on dokuz elli. Dörtlü silikon muffin on altılı çikolata kalıbı kırk dokuz elli. Silikon koruyucu kapak otuz dört elli. Merante'den çerezlik seti yedi parça yüz altmış dokuz lira. Porselen sosluk çerezlikler üç bölmeli yetmiş dokuz lira. Lav marka salata kasesi doksan dokuz T L. Chef's marka tava yüz altmış yedi lira. Lav'dan altılı kase altmış beş lira. Sütlük yanmaz yapışmaz yüz dokuz lira. Bonera marka emaye kızartma tenceresi iki yüz otuz dokuz T L. Bonera'dan emaye kase yetmiş beş lira. Naturelov'dan bambu sunum ürünleri yetmiş beş lira. Paşabahçe Eko çay bardağı yüz dokuz lira. Rakle'den desenli ve şubat bardakları yirmi yedi elli. Paşabahçe'den Eko dondurmalık seksen dokuz lira. Okyanus Home'dan fırçalı sıvı sabunluk altmış dokuz lira. Okyanus Home'dan soyacak on dokuz elli. Süzgeç kırk iki elli. Melamin çay tabağı on iki elli. Elma şekilli çerezlik altı elli. Dikdörtgen saklama kabı elli dokuz lira. bin dört yüz mililitresi kırk dokuz lira. dört bin mililitresi yetmiş dokuz lira. Hobby Life'dan tek fiyat mutfak ürünleri yirmi yedi elli. Jakarlı koltuk şalı yetmiş dokuz T L. Blackout perde yüz on dokuz lira. Jakarlı koltuk örtüsü yüz dokuz lira. North Pacific'ten spor çanta erkekler için yüz otuz dokuz T L. Leton marka spor ayakkabı erkekler için iki yüz yetmiş dokuz T L. Yüksek taban spor ayakkabı kadınlar için fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L. Kamuflaj desenli sweatshirt kadınlar için yüz kırk dokuz T L. North Pacific'ten spor çanta kadınlar için yüz doksan dokuz T L. Kamuflaj desenli tayt kadınlar için doksan dokuz T L. Tam fermuarlı polar üstü kadınlar için yüz elli dokuz T L. North Pacific'ten çelik termos seti üç yüz altmış dokuz T L.
Balıkçı çizme yüz doksan dokuz T L. Kamuflaj yağmurluk iki yüz yirmi dokuz T L. Erkekler için eşofman altı yüz otuz dokuz T L. Oduncu gömleği erkekler için yüz yetmiş dokuz T L. Eşofman altı erkekler için yüz dokuz T L. Düğmeli kadife pijama takımı kadınlar için iki yüz yetmiş dokuz lira. Yükselen zeka ilk etkinlik setim yüz doksan dokuz T L. Oto taşıyıcı yüz on dokuz T L. M G S'den uzay oyuncak kapsülü astronot yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak minder üstünde uyuyan kediler yüz doksan dokuz T L. Redka'dan boyalı ahşap küpler yüz kırk dokuz lira. İkili puzzle kırk dokuz lira. Tekli metal araba yirmi dört elli. Diş doktoru seti seksen dokuz T L. Go Kid'den aksesuarlı bebek seti doksan dokuz lira. Polly Pocket'tan hayvan dostu oyun seti yüz elli dokuz lira. Tekli köpek balon dokuz elli. Rubik abaküs oyunu bunun fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Eğlenceli kafalar kutu oyunu elli dokuz lira. Artcraft'tan tekli oyun hamurları dokuz elli. Articolo'dan eğlenceli not defteri elli dokuz lira. Yine Articolo'dan peluş eğlenceli defter yüz on dokuz T L. Sabri Ülker Vakfı yayınlarından kitaplar yirmi dokuz elli. İnkılap yayınlarından Lili ve Didi'nin maceraları yirmi dört elli. Parıltı marka minik öğrenciler aktivite kitapları on dokuz elli. Arkadaşlar indirim videosu buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.